statlarının hərbi ve siyasi desteği olmadan İran'a karşı bir hərbi əməliyyat çok çetin görünür. Ki, burada... olacak mı sizce ihtimalların ne üzrədi? Yani ABŞ bir sakit müşahidəçi mi olacak yoksa fəal iştirakçı olacak proseslerde? eğer gerçekten de İsrail ə, buna ihtimal vermek istemedi. çünkü yakın şerde eğer bir şey olsa bu bizi yakın şerde bir, felakete götürebilir. Şimdi İran'ın nükleer silahlarının hedef alınması, nükleer bazaların hedef alınması belki İran da burada karşılık verecek. Ya yani tesadüfi değil. Amerika Birleşik Devletleri Bağdat'ta, Küveyt'te, yakın şerkin farklı yerlerinde o personelin bir hissesine çekmek durumunda kaldı. Bu bir aslında alarm vaziyetidir. Eğer Amerika'nın desteği olmadan, aktif desteği olmadan, keşif desteği, lojistik desteği olmadan, İsrail'in bir İran'a karşı bir hücumu söz konusu olmaz. Eğer bu olacaksa, Amerika Birleşmiş Ştatlarının desteğiyle olacak. Yine bu olacaksa, demek ki artık İsrail Amerika'yı e, diplomatik müzakerelerden, satışmaya, keçmeye ikna edip, yani bunu İsrail siyaseti açısından da bir başarı olarak görmek mümkündür. Ama e, bu e, kaybet kaybet yani her iki taraf nezdinde kaybet kaybet olabilir. Çünkü artık İsrail de bunu bilir ki e, İran'da daha önceki şeylerde de gördük. İran'da ve hedef alabilecek balistik füze sistemine, uzun menzilli hipersonik füze sistemine sahiptir. Yani bu her iki taraf için, her iki taraf için kaybet kaybet bir durumun ortaya çıkmasını beraberinde getirebilir. Anar bey, az önce mən Sultan Zahidovla da müzakirə edərkən bu sualı yönləndirmiş oldum. İranın ABŞ-yə ya hücumu, yəni dolayı yolla Amerika Birləşmiş Ştatlarının olan hücumundan söhbət gedir. Dolayı hərbi bazlar fikri səsləndirilərsə belə, belə olduğu təqdirdə NATO-nun bu müharibədə iştirak ehtimalı nə dərəcədədir? E, Çox düşük. Yəni NATO-nun birinci ən əhəmiyyətli ölkələrindən biri Türkiyə. Türkiyə bu çatışmada e, hər hansı bir tərəf tutmaz. Yəni İran'a qarşı bir cəbhə almaz öz hərbi baz alarının, eee, hərbi baz alarının öz sərhədlərinin də İran'a qarşı eee istifadə edilməsinə pozitiv baxmaq. Baxmaq, baxmaz. Çünki Türkiyənin İran, bakma, bakma, İran münasibətləri belə bir, bir çox məsələdə anlaşmazlıq olmaqla birlikdə hər iki tərəf bu rəqabəti çatışmaya döndərməmək üçün maksimum şəkildə çaba sərf edir. Burada NATO'nun 1-2 ölkəsi xüsusilə İran'a qarşı agresif e, siyaset e, izleme taraflarında olan bir iki ülke belki buna destek verebilir. Lojistik, keşfiyat e, şeyinde e, destek verebilir ama topyekun bir NATO'nun İran'a karşı cephe alma ihtimali çok düşüktür. E, bu e, spesifik olarak İran Amerika Birleşmiş Devletleri, İsrail ortaklığında eğer olacaksa bir her bir operasyon olabilir. ee buradan da e, sadece İranın spesifik bəzi hədəfləri, yəni nüklər bazaları hədəf alınabilir. Amma qarşılığında da bilirsiniz 3 gün bundan qabaq ee İranın e, kəşfiyyat naziri İsmail Hatibin bir açıqlaması oldu. İsrailə aid ee yüzlərlə e, nüklər ee inventara aid məlumatları ələ keçirdiyini və yaxında bu məlumatları ictimaiyyətlə paylaşacağını ifadə etdilər. Yani böyle demek istiyor yani İran tarafı. Bizim de elimizdeki kifayet eder. İsrail'in sahip olduğu nükleer silahlar, bazılarla ilgili mermiler var. Yani gerekirse olası bir e, İsrail'in e, İran'a e, hücumu olması durumunda biz de bu nükleer bazıları e, hedef alabiliriz. Yani bu her iki taraf nezdinde, her iki taraf nezdinde çok negatif bir şeydi. Ama bölgeyi gerginliğe sürükleyen taraf kimdir deseniz bu İsrail, yani Netanyahu hükümeti e, <laughs> günden güne Bu gərginliyi tırmandırmaq üçün maksimum çaba sərf etdiyini görürük. Anarbek son olaraq elə regiona təsirindən danışmışkən təəyyid etdi ki,